Atatürk Bulvarı'nın olduğu bölgede ciddi bir trafik problemimiz vardı. Yukarıdan gelen araçların hem dönüş mesafelerindeki sıkıntılar hem Atatürk heykelinin altında bulunan havuzun teknik arızaları sebebiyle birçok kaza meydana geliyordu. Bunun yanı sıra da belli saatlerde trafik ciddi anlamda kilitleniyordu. Buna bir çözüm bulmamız gerekiyordu. Trafik İl Komisyonu olarak evet toplandık, çözüm önerilerimizi ürettik ve refüjün birazcık daha daraltılarak öne çekilmesinde hep birlikte karar kıldık. Tabii bunu yaptığımız zaman Atatürk heykeli ortadan maalesef kaybolmak zorundaydı. Bilecik Belediyesi olarak bunu asla göz yummamız mümkün değildi. Hemen ekip arkadaşlarımızla oturduk ve bunun üzerine bir hikaye yazmaya karar verdik. Evet, oradaki heykeli koruyabilirdik ama heykel 1983 yılında Bilecik'imize hediye edilmiş bir heykeldi ve artık ömrünü de doldurmuştu.
Bir ara işte ya dediler ki Bilecik'e de bir tane heykel yapılsın. Güzel bir heykel yapılsın. Sen yapar mısın? Vallahi dedim yani ben güzel sanatlar eğitimi almadım ama kendimden de o kadar eminim ki yaparım dedim. Yani artık cahil cesareti mi diyelim yoksa sanatçı cesareti mi diyelim, çılgınlık mı diyelim, ben dedim yaparım ya. Oraya bir emek vererek güzel çalışmalar yapmaya çalıştık. Yani elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. En iyisini oluşturmaya çalıştık. Şimdi şu anda şunu söylemek istiyorum. Melek Başkan hakikaten şu anda çok güzel şeyler yapıyor. Ben işte heykel ne oldu diye sordum arkadaşlara. Onlar dediler ki hocam çok güzel bir şekilde taşındı. Evet, benim yaptığım heykel görevini yaptı. Bilecik için görevini yaptı.
Artık yeni bir temaya, yeni bir malzemeye ve yeni bir yenilikçi bakış açısına da ihtiyaç duyan bir noktadaydı. Çünkü orası aynı zamanda bir meydan görüntüsünde vermeliydi bizim için. Bunun üzerine sanatçımızla görüştük. Sanatçımıza fikirlerimizi, yansıtmasını istediğimiz tarihi örgüyü hepsini hep birlikte konuştuk. Ve bir yerde de tabii ki ortak noktada buluştuk ve güzel bir eser, zor da olsa, 9 ay bir çalışmayla da olsa ortaya çıktı. Heykelin yapım aşaması elbette ki zahmetliydi çünkü çok fazla detay vardı. Arada bizim bırakmak zorunda olduğumuz boşluklar vardı çünkü belediye başkan vekiliyken başlamış olduğumuz bir süreçti. Ama harika bir tarihe yetişti. Tam da yaraşır bir şekilde atamıza 30 Ağustos'u biz de Bilecik'in zaferiyle, heykelle birlikte taçlandırdık.
Dünya çapında her yerde heykel, yani 37 senedir heykel yapıyorum. Ve Şehirlerde, müzelerde, çoğu yerlerde işlerim var, yani eserlerim var. En son 11 senedir İzmir'e yerleştim. Sabit şekilde heykel başladım. Anıt heykelleri. Şehirlerimizin çoğu noktalarında, meydanlarında, müzelerinde işler yaptım. Tabii ki bu real heykeller oldu, soyut heykeller oldu, hiperreal heykeller oldu, mum heykelleri yani. Büyük anıtlar yaptım. Hem de çok kısa zamanlarda, kısa zamanda büyük işlere şey yaptım. En son işim Atatürk atın üstünde, şaha kalkmış atın üstünde bu eseri yarattım. Çok güzel bir eseri ortaya çıkartmaya çalıştım. Şükürler olsun Tanrıma. Tanrım bu gücü verdi ve tabii ki Bilecik'teki başkanımız, başkan yardımcılarımız büyük destekleriyle bu şaheseri ortaya çıkarttım. Tanrı'dan şükrediyorum ki başardık.
Değerli Bilecikliler, ustam Cemal Süreyya'nın kentinde olmaktan çok mutluyum. Cemal Süreyya Tunceli doğumludur ama Bilecik'e gelmiştir ve çocukluğu, ilk gençlik yılları burada geçmiştir. Bana hep derdi ki, hayatımın en uygar, en güzel insanlarını tanıdım ben Bilecik'te.
Benim için Bilecik'in havası, Bilecik'in ruhu farklıdır. Yani ben bu ruhla şey yaparım, gurur duyarım.
Gerçekten Bilecik'e girdiğim an eşime dedim ki burası benim doğduğum, büyüdüğüm yerin aynısı. Çok güzel bir şehir. Gerçekten insanların kültürü, ondan sonra ortamı, samimiyeti, her şeyi beni bayağı bir etkiledi ve çok güzel anlarım oldu.
Bildiğiniz üzere 5 Aralık 1920'de şehrimize gelen Mustafa Kemal Paşa, istasyon binasında Osmanlı hükümet temsilcileriyle yaptığı bir görüşmede Sevr Antlaşması'nın hiçbir koşulda kabul edilmeyeceğini hem Osmanlı hükümetine hem de tüm dünyaya ilan etti. Bu nedenle Bilecik, Sevr Antlaşması'nın yırtılıp atıldığı şehirdir. Bu meydan okuyuş beraberinde Batı cephesinde savaşlar dönemini başlattı. Bizler de şehrimize kazandıracağımız heykelde bu tarihsel misyonun detaylarının yer almasını istedik.
Birçok şehrimizde atlı Atatürk heykelleri görüyoruz. Bunlardan ilk olarak aklıma gelenler Samsun'da milli mücadelenin başlamak üzere olduğu simgeleyen Atatürk heykeli, İzmir'de düşmanın mağlup edildiğini simgeleyen Atatürk heykeli ya da Ankara'da savaşın sonlandığı ve devletin kurulduğunu simgeleyen Atatürk heykeli, her birinde sanatçıların heykellerinde o şehrin tarihsel misyonuna yer verdiğini, farklı detaylarda dikkat ettiğini, atın veya Mustafa Kemal Paşa'nın duruşuna dair farklı imgelere yer verdiğini de görüyoruz. Şehrimizdeki Atatürk heykeli ise Bilecik'in Kurtuluş Savaşı'ndaki misyonunu, yani savaşın başladığı yer olmasını simgeler. Heykelimizin detaylarına baktığımızda atın şaha kalkmış olması, at üzerinde Mustafa Kemal Paşa'nın kılıcını çekmiş olması savaşın artık başladığını simgeliyor. Bu nedenle eser yalnızca bir heykel değil, şehrimizin tarihi misyonunu uzun yıllar yaşatacak bir değer olarak görünmekte.
Yani insanı hatırlamak, insanı böyle tekrar çalışmalarından dolayı gündeme getirip onlara değer vermesi benim için hakikaten unutulmaz bir şey. Çok duygulandım gerçekten. Yani 40 yıl sonra birisi beni arayıp da ya hocam işte öğrencilerinizle yaptığınız çalışma işte şöyle yer değişecek yahut da sizinle bir görüşme yapmak istiyoruz. Melek Başkan böyle benim için süper. Melek Başkan ben tanışmadım ama çok onun hakkında çok güzel şeyler duydum. Çok olumlu şeyler duydum. Sonsuza kadar destekliyorum. Yani desteği olduğu zaman sanat yönünde desteğim her zaman hazırdır ve güzel şeyler yapıyor.
Putla heykel sanatını karıştıran aptal bir kültür varsa o asla benim atalarım değildir. Hiçbir zaman olmamıştır.
Sanatçını sanatçı yapan, sanata değer veren toplum olur. Bilecik'te Sayın Melek Başkanımızın bana verdiği değeri hissettim. Toplumu gerçekten güçlendiren ve bir toplumu yücelten sanattır. Sanata değer vererek öyle bir nesil yetiştirirsiniz ki o nesil, o iyi yetişen nesil öyle güçlü bir insanlar olur ki bir şehir değil, bir mahalle değil, bir kasaba değil, bir ülkeni kalkındırır. Bilecik'i bu konuda bence Melek Başkan çok iyi bir şekilde ilerletecek ve o şehri o kör noktalıktan kurtaracak.
Bugün tüm vatandaşlarımız adına bir not bırakacağız. Atatürk'ün bizlere miras bıraktığı tüm değerleri gelecek nesillere taşıyacak bir emanet olarak Tam da burada duracak. Ne zaman açılacağını, kimlerin okuyacağını bilmiyoruz. Ancak şunu iyi biliyoruz. Yarının büyükleri olarak çocuklarımız Atatürk'ün mirasını en iyi şekilde koruyarak şehrimize ve ülkemize bizlerden çok daha iyi eserler bırakacaklardır. Bir heykel ya da herhangi bir sanat eseri yalnızca bir taş yığını ve anlamsız bir masraf olarak değerlendirilmemelidir. Taşıdığı anlam, verdiği fikir ya da hatırlattığı tarihsel miras sanat eserinin kendisi kadar önemlidir. Bir ülkenin ya da bir şehrin çocuklarında ve gençlerinde uyandırdığı duygular bazen sanat eserinin kendisinden dahi önemli hale gelir. Bu anlamda heykelimiz sadece bir sanat eseri değil, aynı zamanda çocuklarımıza ve gençlerimize her daim hatırlatılması gereken bir mirasın, bir mücadelenin, bir kararlılığın simgesidir. Kısacası bugün açılışını yaptığımız eserimiz geçmişten gelen bir fikri, bir ideali temsil ediyor. Bizler savaş yıllarında Başkomutanımız Mustafa Kemal Paşa'yı, barış yıllarında ise ilke ve devrimleriyle Atatürk'ümüzü hatırlatıyor. Şehrimizin, Türk milletinin onurlu mücadelesi içerisindeki yerini ve tarihi misyonunu simgeliyor. Bizler de büyük zaferimizin 102. yıl dönümünde böyle bir eserin açılışını yapmaktan dolayı oldukça mutlu, gururlu ve onurluyuz.
Sevgili hemşehrilerim, bugün 30 Ağustos bayramımız, Zafer Bayramımız. Zafer Bayramımızın anlamlandırılmasında, taçlandırılmasında, böyle bir güzel düşünceyi hayata geçirmesinde emeği olan başta Bilecik Belediye Başkanımız Sayın Melek Mızrak Subaşı'na, değerli üstadlarımıza ve ekonomik olarak da katkı veren bütün sanayici kuruluşlarımıza çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Bizler Bilecik Belediyesi olarak gençliğe harika bir eser bıraktığımızı düşünüyoruz. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda koyduğumuz bu Atatürk heykeli biraz önceki sözlerimde de belirttiğim üzere asla sadece bir heykel değil, hatırlatılması gereken değer aynı zamanda. Gençlerimiz oradan geçecek, yaşlımız, çocuğumuz, herkes o günü, o günleri anacak, her zaman hatırında tutacak. Umuyorum yüzyıllar boyunca korunsun bu eser. Bizler de bu esere geleceğe dair çok minik bir not bıraktık. Belki gelecek nesiller bizi de orada bir nebze de olsa anacak. Gururluyuz, onurluyuz. Heykelimiz Bilecik'imize hayırlı olsun.